Mültecilerin çaresizliğini, genç yaşta öldürülen çocukların hayallerini, diplomasi masalarında dönen üç kağıtları, sahte öfkeleri, dost bildiğimiz alçakları, bizi kandıranları, kananları değil. Sana daha güzel hikayeler anlatmak isterdim. Şöyle hayaller kurabileceğin, arkadaşlarına heyecanla anlatabileceğin, zor zamanlarında gözlerini kapattığında hatırlayacağın, hatta cüzdanın zulasında taşıyacağın hikayeler. Pek olmadı sanırım. Hayat, hayallerimizin kanatlarını kıra kıra geçiyor bak. Zaman bir belirsizliğin içinde bizleri yutuyor. Gelecek kadar artık geçmiş de belirsiz gözüküyor. Eğlencesini yitirmiş bir ülkeden dışarı çıkmanın, umudun peşine düşmenin, başka dillerde, başka şehirlerin, başka insanların, seslerin, yüzlerin, sokakların hikayelerini duymanın zamanı. Suskunluk dağının zirvesinde bir çığlık atmanın belki tam zamanı. Ben bağırmaya hazırım. Sen duyacak mısın peki?